Selam millet, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık hiç hatırlamıyorum. Hatta bir bakayım en son ne yapmışız. Bir dakika, hemen bakacağım. Bu arada siz de like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Ben hemen şu en son ne yaptığımıza bakarken hemen siz de bir hemen tam ekrandan çıkın ve like atıp abone olun. En son Pakistan'da araba yarışı adlı videoyu atmışım. Yani en son Pakistan'daymışız. Tamam. Bu arada oyunun ayarları falan değişmiş olabilir. İnşallah değişmemiştir. Yani oyunda kasma falan olmaz diye düşünüyorum ki sıkıntı yok, iyi. Buradan devam. Next try for levels iyi. Şimdi Karma adlı bölümdeyiz. Bir Cayman adası. Ne? Ada, şu Cayman ne demek bilmiyorum. Adanın ismi olabilir. Neyse. Hemen şuradan C yapıp silahlarımızı değiştirelim. Ben hemen şuradan güzel bir keleş falan varsa alacağım. Ha, alınmıyor mu? Kilitliyim biz zaten. Körüm. Abi ne var başka şöyle güzel, uygun, mük. Aa, keleş var. Dur lan, bu değil. Keleş alalım. Kamufle olarak şu nasıl duruyor? Ne, onu alalım, tamam. Kaç tane takabiliyorduk hiç hatırlamıyorum. Şöyle 1, 2, 3. Ha, hepsini takabiliyoruz. Ne kadar etkiliyor? Şunu alayım. Sniper alır mıyız diye düşünüyorum. Ya şunlar iyi ya, aman. Çok takmaya gerek yok. Zaten oyunu bayağıdır oynamıyorum. Launcher Steel. Sniper alacağım. Hoşuma gidiyor sniper kullanmak. Ne alalım sniper? Abi niye şunu alasım geldi? Şu an o kadar güzel gözüktü ki gözüme. Şu da balistayı da alabilirim ya. Balista da şekil duruyor.
Abi şunda niyeyse gözüm kaldı. Zaten bu daha iyiymiş. Bunu alak. Şunu tak. Yine bunu takalım. Grenade olarak flash almayalım. Flash kullanmıyorum. Normal grenade alınabilir. C4. Şunun 31'li grenade'i niye bana vermek istiyor onu da anlamış değilim de kalsın. Belki bir alta yarar. Kit olarak ne alalım? Hepsini alabiliyorsak alalım. Yani alabiliyorsak alalım. Tamam. Mis. Hadi gidelim. Tamam. Başla.
Asegúrate que toda la inteligencia relacionada al dron esté disponible antes de nuestra próxima discusión.
China would pay billions to get their hands on this drone.
Buen fortuna, DeFalco.
Good karma.
The cyber weapon.
Wait, there.
Good karma.
Right there. You see that? Cross-reference image with active U.S. corporate logos.
No matches.
Cross-reference worldwide.
Wait a minute, wait a minute.
Oyunun altyazısı falan vardı diye hatırlıyorum.
It's Colossus.
Niye yok?
Karma weapons on a floating city.
Ya da yoktu herhalde. Hiç hatırlamıyorum.
That's how they got so close to the mainland. Salazar, prep a covert response team ready to go in 60 minutes.
Buralara da direkt geçesim geliyor da neyse.
Inform it in place. We're getting really close to Menendez.
Bizim abinin ismi Alex miydi ya?
To get the upper hand, I've got to get some answers from the horse's mouth. I'm going to see Woods at the vault.
Oyunun başlangıcında Alex falan diyordu.
First things first. Karma.
Karma. Hadi gidelim. Şöyle mouse'u elime oturtayım. Karma. Görevin ismi. Ha, adanın ismi oymuş ya, tamam. 2025 yılındayız.
Icarus 9, you're clear to landing on Mesa.
Türkiye Süper Güç olalı 2 yıl olmuş.
Maintain current heading, all looks good.
Copy that. Icarus 9 beginning descent.
Ada da bayağı iyi yalnız ha. Uy.
Comms are open, Fareed. We're all listening.
Okay. The ID bands identify you as Union inspectors.
Oyun nasıl oynanıyordu hiç hatırlamıyorum ya. Bu ne abi?
You'll have access to most areas, except the one you actually want.
Bize onu gösterdi.
The Central Records computer is subject to increased security.
Gidiyoruz anlaşılan.
Access is only permitted via retina scan. That's where Ziggy comes in.
Bu arada mikrofonumu değişebilirim.
In short, the CRC's our best shot at locating Karma before DeFalco's people.
Şu an kulaklığım mikrofonuyla video çekiyorum. Normalde başka bir mikrofonum var da üşendiğimden dolayı onu kullanmıyorum.
Fareed, did you manage to access the personnel files?
Onu denemiştim bu arada.
Not yet. The encryption is very complicated.
Onda da ses daha iyi aslında da.
You're smart. I got faith in you.
Hani benim üşengeçliğim.
Section out. So at least he's had a 1% lead.
Hani şu an kafamda direkt rahatça konuşabiliyorum.
You know, if this wasn't an op, I believe I'd give myself a little hot chick action.
Mikrofon olunca yakınlaştırmam lazım oluyor. Yani beni biraz engelliyor böyle, rahat olamıyorum.
You're forgetting Pakistan? Your face don't look too good, Harper.
Rusya bayrağı var.
Hey, it's not the face, it's the body they're gonna be after.
Rusya mı lan o? Rusya kırmızı beyaz. Bir dakika. Şu an mal oldum. Bakmam lazım. Unuttum bir anda. Rusya'da beyaz yok muydu ya? Rusya dedik ama.
Aynen beyazlar. Doğru hatırlıyorum. Niye onda beyaz yok? O zaman Rusya değil. Hadi gidelim.
ASDs. You think they're expecting trouble?
Salazar ve Harper var yanımızda.
The richest city in the world.
Which makes it a likely target for Raul Menendez.
Oyunda kasma masma yok. Güzel. Abi şu Rusya'ya benzettim de değil. Hangi ülkeler? Belki yeni türemiştir, bilmiyorum. Selamun aleyküm. Harper abi ve Salazar abiyle.
Okay, stay cool.
Stay where you are. The scanners detected the presence of hazardous materials.
Ne oluyor abi?
Whoa, hey, it's a misunderstanding, okay? Hey, whoa, hey, we're working on the remodeling downstairs.
Bir şey oluyor.
It's probably from the site.
Sir, please remain where you are. Peters, can you come up here? We got a situation.
Damn it, egghead. I burned that time.
Abi bir şey olacak orada.
Relax, Harper. I told you the shielding would work. The scanner couldn't see a thing.
Relax da abi yani ayağına adam bıçak koyar, bir şey koyar.
Now just show your ID and walk right through.
Oo merhaba. Nasılsın?
Hello, ladies. We're from the Union.
Abi güzel yerdeyiz ya, biraz takılalım.
That's it.
People don't do a whole lot at Colossus.
What is this?
Nay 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 relax.
It's an automated system. It's triggered by your biometric ID.
We're all going to hell, man.
Helikopterler geçiyor. Bura bayağı iyi mekan ya. Bayağı helikopter geçiyor. E abi? Ben mi? He. Ben ışınlandım mı? Bir şey oldu. Uf, manzaraya bak. Abi şu bayrak ne ya? Checkpoint right. Ne, ben basacağım mı abi? E'yi kullanıyorum. E'de şey yapıyor ya. Siper alırken hani sağa doğru biraz bakıyor ya.
Wow, look at that. This place is unbelievable, huh?
Dedim ne oluyor?
Hey, what do you figure it costs to spend the weekend here?
Unutmuşum oyunları ya. Mekan çok iyi yalnız ya.
More than you make in a year.
No shit.
No wonder Menendez rallies more support.
Burada savaşmak üzücü. Bizim amaç ne acaba?
Harper, sweep the floor. Salazar
Options, settings. Bilmiyorum.
and I will proceed to the insertion point.
İngilizcem yetmedi. Bir şeye bakacaktım da.
Copy that.
Abi bak beni itiyorsunuz, sizi döverim ha.
Whoa, how you doing, beautiful?
Oo.
Excuse you, creep.
Lan. Biz niye gitmedik?
So far, so good.
Hey, you shouldn't be in here.
We have Union IDs.
Okay, section, I'm in.
Oo, şu an oyun aşırı malca geldi bana.
Go ahead.
Colossus recently employed private military contractors to augment its regular security team.
Nereye gitti abi?
All ex-Cuban militia.
Heh.
No shit, we just ran into some of them.
Örümcek.
All right, Ziggy.
Git abi.
Time to go to work.
O örümceği kontrol edeceğiz.
Harper, the security team's been compromised by PMCs.
Çok iyi.
They're hostile. Watch for anything suspicious. We need to know their objective.
Understood.
<clears throat>
Watch the gap coming up. See you can jump across.
Hoppa.
Wait, what are they doing?
Oha, nereye düştüm lan?
Planning explosives.
Aa, geldik.
Okay.
Başım döndü biraz. Başım dönüyor. Nasıl lan? Ne oldu orada? Şöyle in abi ha. He, anladım. Şurada. Abi başım dönüyor benim böyle ama. Buradan zıplama. Hoppa. Abi dur. Sakin. Tamam. Hoppa. Oğlum ben yanlış bir yere mi gidiyorum? Yok yok, gitmiyorum. Aynen.
There's our mark.
Disable.
Tase him section.
Öl lan.
Scanning now.
Tamam. Hayda.
It's the PMCs! Harper, you were right. They're already inside the server room. Let's go! Come on, come on!
Ne yapıyoruz?
Ready?
¡Enemigo atravesando la puerta!
Go!
¡Cúbranse!
Tamam. O da halloldu. O da öldü. Onlar da gitti. Tamam, temizlendi. Şurayı alalım. F.
Fareed, I need to be able to ID the enemy. Live link the PMCs listed in the personnel files with their biometric IDs.
Bura halloldu.
Upload the data to my HUD.
You got it.
Placing the uplink. You sure this will work, Fareed?
<laughs> I thought you had faith in me. Okay, we're in.
The Karma weapon may have been smuggled on board alongside regular supplies.
Ben mi yapıyorum bir şey? Yok. Heh, ben yapıyormuşum.
Search supply manifest, keyword Karma.
Ben sadece D'ye basıyordum. Görmedim hiç mouse çevireceğimi.
Nothing. Search automated security systems, keyword Karma. Oh, we're missing something. Search security camera image database, text recognition, Karma.
Aha, bulduk. Karmalı abla. Aa, bununla çarpışmamış mıydı bizimki ya? Böyle bir ablayı hatırlıyor gibiyim.
Karma isn't a weapon. It's a woman.
Chloe Lynch, former employee of Tacitus, recently resigned.
Kadın mı silah?
Now we know her name. We can track her location on the ship.
Upstairs, Club Solar.
Birileri mi geliyor? Yok.
Section, you hear that? More PMCs outside the door.
Nereden geliyor lan?
Fareed, we have enemies right outside.
He tamam. Hadi gidelim.
No way round.
Kurşun bir abi tamam. Sen ne ara geldin lan?
Open the CRC room door.
İlla siper alayım yani.
Harper, Karma is not a weapon. She's a girl. I'm sending you her picture now.
Got it.
Abi oradan geçmiyoruz, ayıp ama ya.
Hey, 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 that's the chick I saw in the elevator.
She's in Club Solar, but you better make it there fast. The PMCs are moving on her right now.
I'm on it.
Ve bunu hatırlıyorum işte. Right. Kurşun bitiyor.
Öl abi. Tamam. Kurşun bitti. Kurşunlar mı? Kurşun, kurşun. Alabileceğim bir yer. Oha, adam takla attı, ben öldü zannettim. Neyse bunu kullanırız ya. Ağzına edeyim böyle dürbünü. Bu bayağı etkiliymiş lan bu. Bileydim iki tane alırdım. Oha, tek yemişler. Nay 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 nay.
Split up. Take the elevator to the upper floor.
Understood.
Ver bakayım nostalji müziği.
I'll regroup with Harper.
Şey, nostalji diyorum. Klasik müzik.
Chloe!
Aa, Karmalı abla.
You! Chloe! You need to come with me now!
Who the hell are you? How do you know my...
I'm Mike Harper, a Navy SEAL.
Get the fuck away from me!
Listen, you hear me? Your life is in danger! Terrorists are coming for you now!
Terrorist. What are you talking about?
Chloe, they've been sent by Raul Menendez.
Aa, bir şeyler oluyor kadına.
Secure her, Harper. We're on our way.
Nay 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 nay. Çık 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 çık. Selamun aleyküm.
His ID says VIP.
Silah bir yerimize montaj yaptık herhalde. Ne oldu silah? Merhaba tatlım. Ya sevgilin var herhalde. Geçelim abi. Merhaba. Dans edelim mi? Niye ben hep sizden küçüğüm bu arada? Mutant mısınız lan siz? Boyum hep kısa.
Have a nice evening, sir.
Merhaba.
Harper, where are you?
We're on the dance floor.
On my way.
Section, I'm in position on the club balcony.
Ne oluyor burada? Kaçın buradan ha, öleceksiniz. Ha, geldik. Oğlum inşallah şey yoktur ha. Bu arada bir ne kadar olmuş video ona bakayım. 17 dakika olmuş. Çok uzun sürerse hallederiz. Gerçi hep tek bölüm tek bölüm gittiğimi düşünüyorum. Konuşamadım. Yine öyle devam ederim. Şuradan gideceğiz. La çıkın. Abi bayağı dikkat çekiyorsunuz bu arada ya.
We have to leave now, Chloe.
Section! At least works, taking hostages.
Ne oluyor?
He's got hostages. Hold fire.
Hayırdır? Abi öldürdü. Dur su içecektim ya. Abi dur abla dikkat et.
Salazar, take the shot.
No shot. Too many hostages.
Çok tehlikelisin şu an.
No!
La elimde sniper var benim ya. Başı tuttuk ya. Aha tamam. Oh. La taranıyor madem niye bana taratmadın?
Moving!
Let's go, the main doors are out!
Ölün lan. Abi dalga mı geçiyorum böyle ağır çekim? Ha? Öleceğim la. Benim silah nereye gitti bu arada? Sniper'ı bırakmadık değil mi abi? Bir dakika şu an sniper. Yani silahım hiç yok. Anladım abi. Sniper gitti. Adam nerede? Onlar sivil. Sivil vurulmuyor. Abi geri mi gidiyor? Yok.
DeFalco has Karma. We're in pursuit. We need you to track their movements, Farid. We can't let them get off the ship.
He tamam kendi gidiyor.
Patching into the security camera feeds.
Okey. Ağzını ettik her yerin.
Unmarked choppers.
Karmalı ablayı aldılar.
And then there's PMCs.
Destek bize geliyordur inşallah.
Mercenaries. There's dozens of them.
Ki pek öyle durmuyorlar.
Wait, there.
Aa, Karmalı ablayı gördük.
Right there. You see that? That's him. That's him.
Adam ilerliyor valla.
Damn it, I lost the feed. DeFalco's jamming the signals.
Aha bulduk bir daha. Ne oluyor lan?
Oh, he's rigged the ship. We move now.
Bir şey oluyor.
Cut him off at the atrium.
Çok iyi çok iyi hadi. Saving content.
What's happening?
Ne olmuş burada lan?
We're U.S. Navy SEALs. Yeah, listen, you need to open the armory, get your guys armed and ready to fight. Hey, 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 look at me. Focus, all right? You need to get this done.
Okay. Okay, the security armory.
Go do it.
Aç abi aç. Kurşunlu armaya.
What happened?
Aa iyi silah verdi.
DeFalco detonated a fucking bomb outside the nightclub. He's got the girl.
Aa silah değiştiremiyorum.
Patches in the security cameras for this deck.
Ha. Oo. RPG var. <coughs> Niyeyse öksüresim geliyor. Şöyle değil. Aha bu ne? Gerçi bizim silahı ya.
Ha, sniper'la dolaşacağım biraz ya. Kullanak.
There! He's in the mall.
Kamera da var.
Let's go!
Let's go.
They really want this Karma chick bad.
Aa, bayağı iyi lan bu.
Farid, DeFalco's blowing the ship!
Is that son of a bitch still on board? I'm not sure. I can't see. We can't let that DeFalco bastard escape.
Burada adam varmış. Vuramadık. Oğlum bir yavaş ölüyorlar.
Damn it, we gotta pick up the pace, man!
What? Ne vurdu lan bana? Oğlum bu güzel silahmış bu arada. Ben bunu kullanırım ki.
We're gonna lose them.
Orada snipe mı var? Ben daha iyi snipe'ım.
You'll all be killed!
Tamam abi. Keleş kullanmayacağım. Kurşunu çok hızlı bitiyor. RPG atıyor kuşlar. Oy.
I have him. Exiting the mall.
This bastard's really starting to piss me off.
Farid, you have to jam DeFalco's detonator!
Abi şuradan zıplayamıyor mu?
I'm working on it.
They're sealing the door!
<coughs>
Where the hell are our security drones?
Aa şey.
Passengers inside!
Çık abi.
Farid, can you hack an ASD unit at remote station 55? Get it open!
Station 55. 55, got it.
Şeye basmama gerek yok.
Set parameters.
Hadi.
ID monitor and protect.
Oradan nasıl çıkıyor millet? He oğlum biz açıyormuşuz onu, ben hareket etmiyor zannettim. Ben ne diyorum, millet nasıl çıkıyor oradan? Aşağıdan geliyorlar bence. Tamam o patladı.
Colossus' defenses are now armed to respond to a terrorist attack.
Tamam.
Automated security will target armed personnel as hostile.
That includes the enemy?
Adamlar var.
Any armed personnel.
Abi güzelim bak, yeri mahvettiniz ya.
At least it's not all bad.
Abi. Aa! Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. RPG atıyorlar sürekli ya.
We have to move faster.
Tamam. İyi ki almışım bu silahı bu arada. Şurada vuramadık. Vurduk.
Riggs ain't gonna be happy if DeFalco gets Chloe off this ship.
İlerleyelim. Abla iyi misin? Abi sen ne yapıyorsun orada? Oğlum kurşun geçmiyor zannet.
Call the damn military!
İlerleyek. Ben ilerliyorum.
İyi, bizim silah hızlı bu arada. En sevdiğim sniper türü. Vurayım ya.
Keep moving, section.
Ne vuruyorsunuz lan? Al lan. Bak kardeş. Nereye kaçıyorsun? Aa, önümü kapat. Kaçma lan. Sen nereye kaçıyorsun? Dur dur şuradan git. Gerçi yok buradan. Bilmiyorum. Abi öl. Ne yapıyorsunuz burada?
It's the cell phone.
Block the signal.
Okay, working on it.
Oy oy oy.
We're losing you.
Kurşunum bitiyor. Kaç abi, kaç abi. RPG atıyorlar. Ya konuşamıyorum. RPG atıyorlar sürekli. DeFalco. Vurdum abi.
Lights out, fucker.
<laughs> Easy. La bitti görev. Ölüyorum.
No, help me with the garbage.
Ana.
So, without your expertise, Menendez's plans for Solarium will have hit a roadblock.
Vallahi bak lan. Bu kadar kolay mıydı?
It may slow his progress, but it won't stop him. He'll get what he wants. Believe me.
Sus lan sen de. Oğlum ben yanlışlıkla adamı vurdum. <laughs> Kolaydı. Kimse benden hızlı yapamaz burayı. DeFalco dead. Okey. Bitti herhalde. More bir more championship level. Tamam, hallederiz. Neyse bitti. Güzeldi. Dur lan. Tamam, sıradaki görev bu da. Ya çıktım ya, neyse. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kolaydı. Tek attık abi. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.